Bugün saat 4 dediniz değil mi? Hayır, hayır asla geç söylemiş falan değilsiniz. Bakın bu konu benim için gerçekten çok önemli, çok değerli. Yani iki elim kanda olsa daha iyi orada olurum zaten. Evet, tamam. O zaman saat 4'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bora Bey, benim sizinle bir şey konuşmam lazım.
Nereye kayboldun sen?
Ben Selin'i terasa çıkarmıştım da.
Selin'i terasa çıkardın. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Ada, bak sana söylediklerimi unutma. Selin'e söyle çözsün şu işi. Ali'ye bir bir anlatsın bütün gerçekleri dürüstçe. Tamam mı? Bak istemeden de olsa bir yalanın içine dahil oldum ve bu durum beni gerçekten rahatsız ediyor. Ada ben yapamıyorum. Yani yanlış anlama ben beceremiyorum. Ali bana bir şey sordu böyle kaldım. Cevap veremiyorum. Anladın mı? Lütfen. Lütfen beni bu durumdan kurtar. Rica ediyorum.
Biliyorum Bora Bey. Biliyorum. Ben de buna bir son vermek için zaten geldim. Konuşmak için.
Konuşalım. Konuşalım ama sonra. Tamam mı? Birazdan çıkacağız. Bir yere gitmemiz lazım. Sen de benimle geliyorsun.
Yok, yok Bora Bey. Yani çok önemli. Ben bunu söyleyeceğim ve bitecek.
Ada, emin ol söyleyeceğin her neyse birazdan yapacağımız şeyden daha değerli ve önemli değil. Emin ol.
Ne?
Burs verdiğimiz öğrencilerle bir etkinliğe katılmamız lazım. Yani daha önce yapılacaktı ama ertelenmişti. Kısmet bugüneymiş.
Siz burs mu veriyorsunuz?
Bu hayatta yapmaktan gurur duyduğun tek şey ne diye sorsalar bunu söylerdim. Üniversitenin farklı farklı bölümlerinden pırıl pırıl öğrenciler var. Ayrıca senin bölümünde okuyan öğrenciler de var. Hatta üniversite, yani gideceğimiz üniversite senin üniversiten. Hı hı.
<laughs> Benim bölümümden.
Evet, evet. O yüzden senin de benimle olmanı istiyorum Ada. Tamam mı? Beni yalnız bırakmanı istemiyorum. Saat 4'te. Bak geç kalmayalım. Git hazırlan hadi. Hadi.
4'te mi?
Evet.
Aa, bugün 4'te. Bora Bey bugün 4 olmaz. Benim 6'da dişçi randevum var. Çok önemli. Diş çok önemli. Acil bir işim var benim dişçiyle ilgili.
Acil bir işin var senin dişçiyle ilgili.
Tabii.
Neymiş? Neymiş gerçekten çok merak ettim. Neymiş senin acil olan işin dişle ilgili? Hı, dinliyorum seni. Hı.
Kanalım var. Kanal tedavisi. Köprü möprü bir şeyler yapılacak.
Ha.
Diş aksatmaya gelmez. O yüzden ben yokum yani. 6'da.
Ada, aksatmaya gelmez ama bir gün, bir güncük ertelenebilir değil mi?
Hı.
Tabii senin gelmek istememenin başka bir sebebi yoksa Ada.
Yok Bora Bey, başka ne sebebi olabilir?
Bilmiyorum.
Hayır, dişimden önemli ne sebep olabilir? Diş bu Bora Bey, diş yani. Ah, dişim. Yani benim diş sağlığım yerinde değil. Evet, benim diş sağlığım yerinde değil yani diş ön... Ah, hava kaçıyor konuştukça.
Hem sen özlemedin mi okulunu? Yani sen okulunu özlemedin mi? Kampüs havası, öğrenciler falan, ne bileyim o bahçe. Yani bana da iyi gelecek Ada. Beraber olmak istiyorum. Seninle beraber gitmek istiyorum. Anladın mı? Tamam mı? Bak saat 4'e çok az kaldı. Git hazırlan. Hadi çıkacağız. Hadi.
Ama Bora Bey...
Ama yok Ada. Bak bu şirketin içinde, tamam mı? Bu şirketin sınırları içinde ama diye bir kelime yok. Bizim lügatımızda ama diye bir kelime yok, tamam mı?
Doğru.
Git hazırlan. Geç kalacağız, çıkacağız hadi. Hadi.
Dişim var. Aa, konuşamıyorum. <laughs> Dişim. Ya. Ya sen ne kadar güzel bir insansın ya. Vallahi. Sana her yalan söylediğimde içimde daha çok bir şeyler kırılıyor ya. Eziliyorum daha çok sana karşı. Ama yok, bitti. Bu son. Bu son. Ben çıkacağım işten. Çıkacağım. Yalan yok artık. Bundan sonra yalan bitti. Şu okula gideyim, geleyim, bitti. Çıkacağım işten. Çıkacağım.
Ada. Ağrıyor mu hala dişin?
Ah!
Hadi. Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz burs etkinliği için geldik. Davet listesinde adım olacaktı.
Kimlik alabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun. Alabilir miyim artık kimlik kartını? Adam bekliyor.
Tabii. Ah! Ah! Dişim. Dişim ağrıyor da ben ne yaptım bilmiyorum.
Eminim ağrıyordur Ada. Hadi bak adam bekliyor, içeridekiler bekliyor. Hadi biraz hızlı. Hadi.
Ben vermiyorum ki kimliğimi. <laughs> Bu da benim kimliğimi.
Buyurun.
Bora doğru söz. Tamam. Hanımefendi?
Hanımefendi benim asistanım. Listede adı yok. Sorun olmaz değil mi?
Yok, sorun olmaz. Buyurun Bora Bey.
Teşekkürler, sağ olun. Hadi. Kolay gelsin, hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.
Ah.
Ada, bak iyi bir yazar olmanın tek yolu insanları ve hikayelerini iyi görmektir. Sen zaten iyisin. Yani sen çok iyisin. Eminim ileride iyi bir yazar olacaksın. Ama ilk önce gözlem, gözlem ve gözlem. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anladım Bora Bey.
Bak. Şu gitar çalan çocuğa bak. Yalnızım ve gitarıma aşığım havalarında. Ama hedef kim? <laughs> Hedef güzel kız. Ya. Şurada yerde yatan siyahlı çocuğu görüyor musun gökyüzüne bakan? Hadi onu sen söyle.
O da umurumda değilsiniz. Ben gizemli ve derinim havalarında. <laughs>
Aynen öyle. Peki yanında kitap okuyan kırmızılı?
O da entellikten yürüyor işte.
Aynen öyle. Bak. Bak güzel kıza bak. Ortamın ilgi odağı olmanın keyfini yaşıyor. Sözsüz ve 1000 yıldır oynanan bir oyun. Hadi o zaman.
Nereye?
Takılmaca?
Takılmaca?
Evet. Hadi gel. Hadi.
Aa, gidiyor vallahi. Nereye? <laughs> Bora Bey.
Arkadaşlar merhaba.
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 Rica etsem çalabilir miyim?
Çalmasını biliyor musun?
Biliyorum ama senin kadar iyi değilim. Eyvallah, sağ ol. Hadi.
Hı.
Anlatamadım hislerimi, çabucak biten özlemimi. Yanımdayken her şey yolunda, ama bir boşluk var galiba. Ama bir boşluk var galiba. Bitmez tükenmez sandım, giden bir yolun sonunda. Olmazı olmaz yaptım, barındım. Bu hikaye bitmez tükenmez sandım, giden bir yolun sonunda. Olmazı olmaz yaptım, barındım. Bu hikaye. Söyleyemedim sözlerimi, aklımdan geçen düşlerimi.
Yanımdayken her şey yolunda. Ama bir boşluk var galiba. Ama bir boşluk var galiba. Bitmez tükenmez sandım giden bir yolun sonunda olmazı olmaz yaptım, barındım. Bu hikaye bitmez tükenmez sandım. Giden bir yolun sonunda olmazı olmaz yaptım, barındım. Bu hikaye, bu hikaye, bu hikaye.
Süpersin abi ya.
Eyvallah, sağ ol. Rica ederim.
Çok güzel çalıyorsunuz. Ben de gitar öğrenmeyi çok istiyorum. Bir yerde ders falan veriyor musunuz acaba?
Ben vereyim dersini. İster misin? Yok yok, ben sana bir ders vereyim.
Şöyle ben...
Evet.
Ada.
<laughs> Bir saniye.
Ada hayır. Ada.
Ver lan şunu. Ver.
Ada. Ada diyorum. Ada yapma.
Bak bu ne?
Ne
Bak bu gitar. Bu da senin taş kafan. Geçireyim mi kafana ha? İster misin? Çarpayım mı sana? Ben de güzel çalıyorum. Dinlemek ister misin?
Efendim hocam. Evet hocam geldik biz, bahçedeyiz. Geldik biz. Küçük amfi. Tamam. Küçük amfi. Tamam hocam. Tamam. Tamam. O zaman biz geliyoruz. Tamam hocam, hoşça kalın. Orada görüşürüz. Görüşürüz. Sağ olun. Ne oldu Ada? Ne oluyor?
Dişim ağrıyor.
Sen küçük amfinin yerini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ada.
<laughs> Biliyorum.
Güzel. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz. 2 dakikada etkilediniz kızları. <laughs> Yok bir şey.
Kimleri? Ha. Anladım. <laughs> Ada. Özlemiş misin okulunu?
Çok, çok özlemişim. <laughs>
Ada.
Deniz şey mi olmuş ya? Bu nedir ya?
Ada. Ada. Ada bırakır mısın ceketimi? Ada. Ne yapıyorsun insanların içinde? Ada diyorum. Bırak ceketimi. Ne yapıyorsun?
Ya ceketinizin arkası katlanmış, onu düzelttim ya. Sanki ne yaptık? Devam edelim. Buyurun.
Bak sen yine garip hallere girdin.
Ah, dişim ağrıyor o yüzden. Dişimin ağrısı başıma vurdu.
Bora Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler siz.
Bakın Ada. <laughs> Tanıştırayım Ada. Ada Tözün, benim asistanım. Hatta sizin okulunuzun mezunlarından. Hatırlar mısınız? Ada. Ada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha, ay, çok, çok özlemişim okulumun koridorunu. Seyre daldım.
Mezunlarımız hep böyle oluyor okula geldiklerinde.
Doğrudur. Hadi Ada.
Sizin bölümünüz neydi?
Ben
Hadi Ada cevap versene.
Türk Dili ve Edebiyatı.
Aa öyle mi? Çiğdem Hoca'nın öğrencisisiniz.
Aa, evet, evet, evet. Çiğdem Hoca'nın öğrencisiyim.
Buyurun buyurun.
Ha, yok siz buyurun lütfen. Lütfen biz sizi takip edelim. Aa, aman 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 aman. Dişim. Buyurun.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.